Ya hocam böyle ders mi olur yani. hocam ya? Böyle ders mi olur? Ne? Yani bu kadar ölümlü ders mi olur? 99'da yeteri Bunu... kadar ölüm olmadı mı o ders için? Bu da mı ders de olsun? oldu. Biz, derslerde, Aa. biz sürekli derslerdeyiz hocam. Biz o dersleri geçemiyoruz denmişti. ama. Sınav Aa. kağıdı hep boş. Aa. Sınav kağıdı hep boş. İşte buyurun sınav kağıdı ekranda. Tekrar gelsin yönetmenimizden alalım sınav kağıdını. Maraş'ı görelim. Bu sınav kağıdı hocam. Derste biriz ya az önce. 99 dersine sınav kağıdı gelsin ekrana. Tekrar izleyicilerimiz tekrar bir görsün nasıl geçilemediğini o dersi. Buyurun. Havadan görüntüler. Maalesef millet olarak balık hafızasına sahibiz. Ee, bu hadi biz insan vatandaş, sade vatandaş olarak buna sahibiz ama devletin aklı, devletin şeyi uzun vadelidir. balıklar bile deniz altında daha güvende. Ee, Büyük balık küçük balığı yer ama küçük balıklar bile bizim bu apartmanlarda biliyorlar. yaşayan, evet yaşayan insanlardan daha güvenli değerli izleyenler. Çok teşekkür ediyorum. Ömür bu kadar. Bu kadar. Bir sarsıntı. Daha ama biz neleri konuşuyoruz değil mi? O nereden, bu nereden, o nereden, bu nereden. Hiçbir yerden değil. Topraktanız, toprağa gidiyoruz. Doğru mu? Doğru. Bakın toprağa nasıl gidildi? Kim bunun sorumlusu? Kader mi? Tabiat mı? Hayır. Bunun sorumlusu tekrar söylüyoruz. Mühendisidir, inşaatıdır, ona onayını verendir. Kimse burada kıvırmasın. Kimse de kalkıp da hayatınızı kurtarmak için şu açılarda durun, bu açılarda durun diye bunlara yaslanmasın. Hocamıza teşekkür ediyoruz. Biz mu.